Zodi! Ablam bir kahve yap bana ne olursun.
Yemek de alır mısın?
Yok ya sadece kahve. Hadi kalk, taş gibi çocuk buldum ya. Falımıza bakman lazım acil. Ben de face'ine bakacağım.
Ne yaptın tombişim?
Aşık oldum hala.
Aa, biz seni iş diye gönderdik ayol.
O iş tamam. Hala şuna bakar mısın?
Dur bakayım.
Dediğim kadar yok mu?
Hoşmuş.
Şu kollarla bana bir sarıldığını düşünsene hala. Bir iki saniye şunu bir düşün ya. Ya süründürecekse bu süründürsün beni. Bu benim kafamı duvarlardan duvarlara vursun, parçalasın, yırtsın üstümü. Parçalamasın mı?
Abla, kardeşi var mıymış ya?
Getir getir. Neyse halim çıksın falim. Bak olmuştur bu.
Oh!
Ne oldu?
Ne o? Aa.
Ben böyle kabaran bir şey görmedim ya.
Tövbe tövbe.
Ben buna bakmam.
Bu da sana bakmaz.
<laughs> Arkadaşlık teklifi geldi.
Hani göster. <laughs> Bak bu bakar sana. <laughs> Tipe bakar mısın? Bu ne ayol? Tuvalette ekmek yemiş gibi.
Blokla şunu. Bilgisayar kilitlendi. Elim ayağım titriyor şu an.
Çek çek elini çek, bir dakika dur dur.
Allah aşkına kapat şunu ya.
Bir
Dur dur bakalım
Kapat ya.
bakayım ne giymiş o ya?
azıcık. Aa, dur ya ne
Bir
Aa!
var?
dakika dur. Ne giymiş ona bakacağım ya.
Aç şunu da görelim. <laughs>
<laughs> Sinirim bozuldu. Benimkine geri dön.
Abi dur.
Aşkım.
Çekil bir bakayım, kardeşi var mı ya?
Ya aşkım. Benim.
Tövbe tövbe.
Benim. Ay nasıl oldu?
Abla, sen sempatiden yürü bence.
Hı. Öyle mi diyorsun ya?
Yani.
Evet bir tanem. Senin olayın sempati. Sen küçükken biz seni sempatik diye çağırırdık.
Olmuş mu?
Bence çok güzel oldu.
Şunu
Çek göbeğini çek.
Hı.
bunu mu göstersin?
Pekmez. Abla ya. Böyle. Olaylar böyle kızlar.
Ben de geleceğim.
Hayır sen hiçbir yere gelmezsin.